Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligden düşen Elche ile ligde kalma mücadelesi veren Rayo Vallecano karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Elche, deplasman ekibi Vallecano'yu ağırlıyor. Ev sahibi Elche çok zayıf bir sezon geçirdi ve ikinci lige düştü. Deplasman ekibi ise iyi bir sezon geçiriyor ve bu sezonu Avrupa Ligi ile taçlandırmak istiyor. Deplasman ekibi için önemli bir doksan dakika olacak. Ben Vallecano'nun zorlansa da galibiyete uzanacağını düşünüyorum. Vams, tahmin M S iki oran bir nokta elli sekiz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.